Ormanın derinliklerinde dehşet içinde kaçan Joe canını kurtarmaya çalışmaktadır. Peşinden gelen gizemli bir figür ona doğru hızla yaklaşır. Ancak Joe koşarken tökezleyip yere düşer ve yaratık ona yetişir. Bu figür aslında bir vampirdir ve hemen Joe'nun kanını emmeye başlar. Tam o sırada güneş doğar ve vampir ışığın etkisiyle yanarak kül olur. Ancak Joe'nun eli de yanar ve bu onun artık bir vampire dönüştüğü anlamına gelir. Gölgelere sığınarak ilerlemeye başlar ve sonunda bir odun yığını bulur. Üzerine bir battaniye alıp kendini örterek yakındaki bir kulübeye koşar ve oraya sığınır. Kulübenin içinde kusmaya başlar. Çünkü dönüşüm süreci artık tamamlanmak üzeredir. Bu sırada Stan güzel evinde uyanır ve ailesiyle birlikte kahvaltı eder. Ancak bir anda bir bardak yere düşer, annesi aniden hastalanır ve ev darmadağın olur. Ardından babası bir silah alıp oğlunun gözleri önünde hayatına son verir. O an Stan uyanır ve bunun sadece bir kabus olduğunu anlarız. Gerçekte yaşadığı ev oldukça bakımsızdır. Ailesi ölmüştür ve artık eski bir asker olan dedesi Ellis'le yaşamaktadır. Ellis sürekli bağırıp çağıran, her an komutan gibi hitap edilmesini isteyen sert biridir. Stan ona karşı gelmeye kalktığında Ellis onu duvara itip tehdit eder ve genç nesilden şikayet eder. Stan okula gitmek üzere evden çıkarken hikayede geçen kulübenin aslında Ellis'in evine ait olduğu ortaya çıkar. Stan bisikletiyle giderken okulda kendisine zorbalık yapan çete arabayla yanından hızla geçer. Onu yere düşürmeye çalışırlar ama Stan son anda kurtulur. Ancak bu dikkat dağınıklığıyla bir polis kamyonuna çarpar. Şerif Dorney durumu anlayışla karşılar fakat yanındaki yardımcı öfkelidir. Stan'ın yakında on sekiz yaşına gireceğini hatırlatır. Bu da onun eğer bir daha hata yaparsa onu kalıcı olarak tutuklayabileceği anlamına gelir. Okulda ise Stan'ın en yakın arkadaşı Dama, çetenin onun hakkında kötü konuştuğunu duyar ve onlara hakaret eder. Kısa sürede okul koridorunda birbirlerini itip kakmaya başlarlar. Roxy ve Stan hemen Dama'nın yanında yer alır ve Stan neredeyse kavgaya girişecekken bir öğretmen gelir ve duruma müdahale ederek hepsini sınıflarına yollar. Ders çıkışında Dama artık bu durumdan bıktığını söyler. Günün birinde dayanamayıp bu çeteyi öldüreceğini söyler. Aynı zamanda Roxy'den de şikayet eder. Eskiden arkadaş grubunun bir parçasıyken artık popüler çocuklarla takılmayı tercih etmektedir. Ancak Stan ona olan duygularını hala içinde tutmaktadır. Daha sonra evde Stan çatı katına çıkar ve orada ailesinin fotoğraflarına bakarken bir yandan da elindeki bıçağıyla oynar. Acı hissetmekten kaçınmak için kendini keser. Ardından bıçağı hedef tahtasına kusursuz bir şekilde fırlatır. O sırada Ellis ona bahçeyi biçmesini emreder. Stan dışarı çıktığında köpek kulübeye havlamaya başlar. Ancak Stan bu havlamanın bir uyarı olduğunu anlayamaz ve kulübeye girer. Çim biçme makinesini ararken masanın üzerinde bazı dişler bulur. Tam o sırada Joe saklandığı yerden fırlar ve Stan'a saldırmaya çalışır. Stan hızla kulübeden çıkar ve köpeğini almaya koşar. Gördüğü şeyin sadece bir uyuşturucu bağımlısı olduğunu düşünmektedir. Stan kulübeye doğru bağırarak Joe'nun çıkmasını ister. Hiçbir tepki alamayınca köpeği içeri yollar. Ancak birkaç saniye sonra köpeğin inleme sesleri ve şiddetli gürültüler duyulur. Ardından köpeğin kafası dışarı fırlatılır. Korkudan dehşete kapılan Stan eve koşar, bir bıçak almak için mutfağa yönelir. Alice onu azarlar ama Stan ona hem köpeğin öldüğünü hem de içeride bir yabancının olduğunu anlatır. Alice, Stan'in uyarılarını dinlemeden köpeğin gerçekten ölüp ölmediğini görmek için dışarı çıkar. Eline bir sopa alıp kulübeye doğru yürür. Köpeğinin parçalanmış halini gördüğünde yıkılır. Bastonunu Stan'a verir ve elindeki odunla içeri girer. Bir süre sessizlik olur. Ardından Alice kulübenin boş olduğunu, sadece köpeğin cesedinin içeride olduğunu söyleyerek seslenir. Fakat hemen ardından çığlıklar yükselir. Şiddet dolu sesler tekrar duyulur ve sonunda Alice kapıyı kırarak dışarı çıkar ama ağır yaralıdır. Stan dedesine yardım etmeye çalışırken Joe, Alice'i tekrar içeri sürükler ve kapıyı kapatır. Panikleyen Stan, köpeğin zincirini alıp kulübenin kapısını kilitler. Kapının altından Alice'in kanı yavaşça dışarı sızarken Stan dona kalmış bir halde geriye çekilir. Sonra eve koşar ve normalde izin verilmediği halde dedesinin birasını içmeye başlar. Polisi aramayı düşünür ama zaten denetimli serbestlikte olduğu için her şeyin kendi üzerine yıkılacağından korkar. Bunun yerine telefonu bırakır ve Joe'nun dışarı çıkamaması için kulübeyi sağlamca kapatmaya koyulur. O gece biri Stan'in yatak odasının kapısını zorlamaya başlar. Bunun Alice olabileceğini düşünen Stan kapıyı açar ama koridorda kimse yoktur. Elektrikler kesilmiştir ve bir anda Alice'in fısıltıyla adını söylediğini duyar. Dedesiyle ilgili bir şeyler olduğundan emin olarak onun odasına gider. Tam o sırada arkasından yüksek sesle adının bağırılmasıyla irkilir ama yine ortalıkta kimse yoktur. Bu kez fısıltılar alt kattan gelir. Stan onları takip eder ve kulübenin parladığını görür. Fısıltı derin, karanlık bir sese dönüşür. Tam kulübeyi açmaya hazırlanırken ses bağırarak onun Alice'in ölümünü istediğini söyler ve o anda Stan yatağında uyanır. Hepsi bir kabustur. Ertesi gün okulda Roxy Stan'le konuşmak ister ama araya Marble girer ve ödev konusunda yardım ister. Roxy, Stan'in Marble ile çıkmasından dolayı onu yargıladığını bildiğini söyler. Ancak bunu sadece lisenin son senesini taciz edilmeden atlatmak için yaptığını itiraf eder. Stan ise bu tür kararların sadece liseyle sınırlı kalmayacağını, hayatı boyunca onu takip edeceğini söyler. Ardından Alice'le ilgili olanları itiraf etmeye çalışır ama dama yanlarına gelince konuşma yarım kalır.
Bu da Stan'in canını sıkar ve yalnız başına uzaklaşır. Dama okuldan çıkarken çete üyeleri tekrar ona sataşır. Dama onlara çift orta parmak gösterir. Bu hareketle çılgına dönen üçlü Dama'yı ormanın içine doğru kovalamaya başlar. O sırada evde olan Stan kulübenin kapısının titrediğini fark eder. Eline bir beyzbol sopası alır ve temkinli şekilde yaklaşır. Aniden Joe kapıda bir delik açar ve elini uzatıp Stan'i boğazından yakalar. Bu sayede Stan onun dehşet verici yüzünü yakından görür. Neyse ki güneş ışığı Joe'nun ellerini yakmaya başlar ve Stan kendini kurtarır. Joe geri çekilip tekrar saklanır. Tam o anda ormandan kanlar içinde gelen Dama belirir ve Stan'e bağırır. Stan onu susturarak Alice'in ve köpeğin öldüğünü, kulübede bir canavarın saklandığını anlatır. Dama önce buna inanmaz ama Stan ona göstereceğini söyler. Öncesinde Joe'nun açtığı kapı deliğini kapatmak için bazı eşyalar toplamaya başlar. Birden Dama kendi adının fısıldandığını duyar ve sesin geldiği kapıya yaklaşır. O anda Joe kapı aralığından aniden görünür. Stan hemen fırlar ve deliği kapatır. Sonrasında Dama heyecanlanır çünkü bu canavarı çeteyi öldürtmek için kullanabileceklerini düşünür. Ama Stan bunu kabul etmez. O gece Stan yatağına elinde bir bıçakla yatar. Güvenliğini sağlamak için eski bir vampir filmi izlemeye başlar. Amacı vampirlerin zayıf yönlerini öğrenmektir. Vampirlerle başa çıkmanın yolları arasında güneş ışığıyla yakmak, kara kalplerini yok etmek ve kafalarını kesmek vardır. Ertesi gün olur ve Stan kulübenin çatısına tırmanır ve matkapla küçük delikler açmaya başlar. Amacı içeri güneş ışığı girmesini sağlayarak Joe'ya zarar vermektir. Ancak hala içeride saklanabileceği kadar gölge kalmıştır. Bir süre sonra Şerif Dorney Stan'in evine gelir ve Alice'i sorar. Stan onun dışarıda olduğunu söyler ama Dorney bunun tuhaf olduğunu belirtir çünkü Alice'in arabası hala giriştedir. Stan, dedesinin ortadan kaybolmasını içki alışkanlığına bağlayarak hiçbir şey bilmediğini iddia eder. Dorney, yakındaki çiftlikte yaşayan bir ailenin tüm tavşanlarının öldürüldüğünü anlatır. Adam durumu araştırmak için dışarı çıkmış ama geri dönmemiştir. Kadın adamın fotoğrafını Stan'e gösterir ve Stan onun Joe olduğunu hemen tanır ama yine de tanımadığını söyleyerek yalan söyler. Dorney şüphelenmeye başlar ve Stan'ı okula kendisi götürmek ister. Stan hazırlanırken kadın evin içinde Alice'ın kırık bastonunu görür. Okulda Roxy, Stan'in yaralarından endişelenir ama bu anda Marble'ın iğrenç ve cinsiyetçi bir yorumuyla bölünür. Sinirlenen Stan, ardından Marble'a yumruk atar ve onu yere serer. O sırada bir öğretmen gelir ve Stan'i zorlukla geri çeker. Öğretmen Alice'le acil bir görüşme ayarlandığını ama telefonla ulaşamadıkları için Şerif Dorney'nin onu almak üzere gönderildiğini açıklar. Stan, Şerif'in tehlikede olduğunu anlayınca panikle okuldan dışarı koşar.
Peşinden sessizce Marble da onu takip etmeye başlar ancak Stan bunu fark etmez. Alice'in evine gelen Şerif Dorney kapı zilini çalar ama kimse açmaz. O sırada kulübeden bir ses duyar ve kontrol etmeye gider. Tam yaklaşırken kapıya sertçe vurulan bir şey onu irkiltir. Ardından içeriden Alice'in sesi duyulur, yardım istemektedir. Dorney kilidi silahıyla vurup açmaya hazırlanır. Fakat tam o anda Stan yetişir. Dorney ona silah doğrultur. Stan, içeridekilerin Alice değil Joe olduğunu söyler ama Dorney ona inanmaz. Ardından kapıyı açar ve Joe üzerine atlar ve onu öldürür. Bu kez Marble ortaya çıkar ve Stan'i dövmeye başlar. Yumruklar ve tekmelerin ardından bir silah sesi duyulur ve Marble dona kalır. Silahı ateşleyen kişi ise Dama'dır. Dorney'nin silahını alıp bir kez daha ateşleyerek Marble'ı teslim olmaya zorlar. Stan onu sakinleştirmeye çalışır ama Dama tamamen kontrolden çıkmıştır. Sonra Marble'a hakaret eder ve onu korkak olmakla suçlayarak kulübeye gitmesini ister. Kısa süre sonra içeriden parçalanma ve çığlık sesleri duyulur. Marble'ın öldüğü kesindir. Bunun üzerine Stan öfkeyle Dama'ya saldırır ve silahı almaya çalışır. Ancak Dama onu bayıltır. Birkaç dakika sonra Roxy gelir ve Stan'i uyandırır. Dama ortalıkta yoktur ve kulübenin kapısı açıktır. Bunun üzerine Stan kulübeye girip içeriği araştırmaya karar verir. Yerde Marble'a ait bir eşya bulur. Kulübenin karanlık köşesinde Marble ayakta duruyor gibi görünür ancak birkaç saniye sonra cesedi yere yığılır ve arkasından Dama ortaya çıkar. Artık o da bir vampirdir. Dama Joe'nun yakında onun için geri döneceğini söyler ve Stan'a doğru yaklaşır. Tam o sırada Roxy onu görür ve çığlık atar. Dama bu dikkat dağınıklığını fırsat bilerek Stan'e saldırmaya çalışır. Stan ise hızla bir sopa alır ve onu Dama'ya saplayarak güneş ışığına doğru iter. Ardından kulübenin kapısını kapatır ve Roxy'ye sarılır. Ancak aniden Dama kapıyı kırarak dışarı fırlar. Stan koşup onu bir örtüyle örtmeye çalışır ama Dama kısa sürede kül olur. Sonrasında Stan, Roxy'ye olan biteni baştan sona anlatır. Geceye hazırlanmaya başlarlar. Dama'nın bedenini tekrar kulübeye koyarlar. Ardından eve girer, tüm pencere ve kapıları sıkıca kapatır, şöminede ateş yakarlar. Bir sürü çubuğu kazık haline getirir, bulabildikleri tüm bıçakları bir araya toplarlar. Stan hala kendini suçlamaktadır ama Roxy bunun onun suçu olmadığını söyleyerek onu teselli eder. Aralarında duygusal bir an yaşanır ve öpüşürler. Güneş battığında Joe'nun ormanda toprağın altında saklandığı ve şimdi yeniden ortaya çıktığı görülür. O sırada Pete ve Ozzy kapıya dayanır ve Marble'ın nerede olduğunu öğrenmek isterler. Tam Ozzy gölgelerde bir silüeti fark edip Pete'i uyarmaya çalışırken Pete tartışmaya devam eder. Birdenbire karanlıktan bir el uzanır ve Ozzy'yi öldürür. Pete sonunda bir şeylerin ters gittiğini fark eder ve Stan ile Roxy onu içeri almak zorunda kalır. Tam o sırada Joe evin dışındaki elektrik kutusunu parçalayarak tüm gücü keser.
Hemen yukarıdan gelen sesleri duyarlar. Ne olup bittiğini anlamak için evi kontrol etmeye karar verirler ve üçe ayrılarak farklı odaları aynı anda incelemeye başlarlar. Stan kimseyi bulamaz ama Alice'in tüfeğini keşfeder. Bu sırada Pete açık bir pencere bulur ve hızla kapatır ama yerdeki kırık camları fark etmez. Arkasını döndüğünde vampirleşmiş Ozzy'nin homurtusunu duyar. Tam bu anda Roxy'ye de saldırılır ve yukarı tavan arasına doğru sürüklenir. Roxy tam Joe tarafından dövülmek üzereyken Stan gelir ve müdahale eder. Aralarında kavga çıkar. Joe, Stan'ı boğmaya başlar. Ancak Roxy hemen yardım eder. Joe bu kez Roxy'ye yönelir. Tam ona saldıracakken Stan bıçağı fırlatır. Ancak Joe bıçaktan kaçar ve bıçak Roxy'ye saplanır. Joe Stan'i boğmaya başlar. Bu sırada Roxy bir hamlede Joe'nun kafasını keserek onu tamamen yok eder. Her şey sona ermiştir. Stan ve Roxy vampirleşmiş tüm bedenleri kulübeye taşır ve orayı ateşe verir. Sabah olduğunda her şeyin bittiğini düşünürler. Ta ki bagajdan bir ses gelene kadar. Bagajı kilitlemeyi unutmuşlardır ve içeride bir şey hareket etmektedir.